Düşmanlarımız ve bunların arkasında bunu destekleyen çok büyük bir güç var. Kim o biliyor musun abi?
İsrail.
Abi sana kaç kere söyleyeceğim, İsrail bizim yanımızda.
İşte ben ona hiç inanamıyorum Sezai.
Abi biraz büyük resme odaklan. Büyük resmi gör, gör.
Yapamıyorum Sezai. Göremiyorum yavrum.
Abi nasıl göremiyorsun ya? Nal gibi astık oraya büyük resmi. Aha büyük resim, aha küçük resim, aha büyük resim. Nasıl göremiyorsun büyük resmi ya?
Ya sen Hilmi'yi diyorsun.
Hilmi, yılanın başı o. Ve Hilmi'nin en zayıf noktası neresi biliyor musun?
Apış arası.
Denebilir. Karısı. Karısı Hilmi'nin en zayıf noktası. Hilmi anlatmıştı. Bir gün kapkaççı bunların önünü kesmiş.
Bunu da restorandan alın. Ana!
Ya paranı ya karını demiş kapkaççı. Hilmi bir parasına bakmış, bir karısına. Sonra kapkaççının üzerine gidip bıçağı kendisine saplatmış. Karısına da parasını alıp kaçmasını söylemiş.
Dur sen, dur sen, dur. Bırak. Abi bırak. Ben biliyorum sana ne yapacağımı. Dur. Gül, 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 gül. Ben sana bunları göstereceğim. Ne oldu? Ana! Alo! Polis! Ambulansın numarası kaçtı acaba?
Hilmi'nin hayatta para dışında kendini bıçaklatacağı tek şey karısıdır abi.
Vay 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 vay. Ya olağan şüphelilerdeki Keyser Söze'den beri duyduğum en efsane hikaye. Tamam anlaşıldı. Demek ki Hilmi'nin karısını ayartacak biri lazım. Da kim?
Ben biliyorum abi. Hayatımda tanıdığım en karizmatik kişi. Kıvanç'la Kenan'ın çocukları olsa ancak böyle biri çıkardı diyebileceğin tek insan. Sen abi, Hilmi'nin karısını sen ayartacaksın.
Ya yapma Sezai, gözünü seveyim. Beni yüzüme karşı övme ne olursun. Bak dönüyorum, döndüm. Şimdi öv. Öv, öv.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri, lıkır lıkır içmeli, gözleri derya, deniz, abim benim.
Bunu sen mi yazdın be Sezai? Benim için mi yazdın?
Az önce yazdım abi, ara sıra böyle şeyler karalıyorum.
Tamam Sezai, yapacağım. Savaş baltamı topraktan çıkartacağım ve vahşi cazibemle bir kadının daha duygularıyla oyuncak gibi oynayacağım.
Sen ona savaş baltası mı diyorsun abi?
Ben de. Işıkları sakın yakma. Uyanmasınlar.
Tamam. Emrah, şimdi seni kucağıma alacağım, sessizce yukarı çıkaracağız.
Gel. Ben de Oğuzhan'ı çağırdım. Eczaneden bizim için ne gerekiyorsa alacak. O bu konularda çok deneyimlidir. Makattan anlar.
El yordamıyla kaldıracağız lan seni. 3 güne kalmaz eskisi gibi yürürsün. Ağrın sızın kalmaz.
Allah boyunuzu devirmeye. Eve adam mı attınız ulan? Bunu da mı görecektim?
Anacığım, açıklayabiliriz. Nasıl?
Lan sus! Tercihinize saygı duyuyorum ama zevkinize tüküreyim. Püh!
Metin, annene bir şey söyleyecek misin yoksa burada bir rezalet mi çıkacak? Ayıp oluyor ama. Kendi oğulların prens sanki, sen benim neyimi beğenmedin teyze?
Ben senin nereden teyzen oluyorum? Çıkın şunu.
Anacığım tamam. Tamam abartmayalım artık ya. Hadi oğlum.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.